Hmm, çok iyi olmuş. Bu pilavı kim yaptı?
Muntaha.
Kesinlikle mükemmel olmuş. Hmm.
Bence o kadar iyi değil. Anne pilavından çok farklı.
En azından artık yemek yapmak zorunda olmadığına şükret.
Hmm, bu kimin? Kimin sosu? Bu tavuk sosuna benziyor ama bilemedim. Hmm.
Onu Alişba yaptı.
Olmamış. Yağ çok fazla. Üstüne iki soğan doğra, sonra da yemek harcı diye kullan.
Haksızlık etmesene Şiri. Kızlar ilk kez yemek yapıyor. Ufak tefek hatalar olabilir.
Doğrusu Alişba evlendiğinde okula gidiyordu. O yüzden ona fazla bir şey öğretecek zamanım olmadı.
Eğitim alması ev işlerini öğretmene engel değildi.
Asiye, o şimdi senin evinde. Sen öğretirsin. Halit, tatlıyı uzat oradan.
Elbette. Buyur al.
Bunu yapan kim?
Aa, Muntaha.
Ya o?
Alişba.
Pekala. Ah, böyle bakınca çok lezzetli görünüyor. Hmm. Vay canına. Ben çok beğendim.
Bana da verin, ben de bakayım.
Elbette. Buyurun.
Abi sen Alişba'nın tatlısına bak. Kızcağız heyecanla bekliyor. Bana ver, ben de bakayım.
Haklısın. Ben de çok beğendim. Çok.
Güzel, bir de buna bakalım.
Hmm. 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 Ay, nedir bu, hiç tat yok, olmamış. Hiç lezzetli değil.
Yemekler iyiydi ama. Gerçekten iyi iş çıkarmışsın.
Hmm. Ay, şuna bak.
Bazen unuttuğun, atladığın şeyler olur. Bu normal. Sorun değil.
Bak, kimse onun yaptığı tatlıyı beğenmedi. O olsun.
Ben ev işlerini öğrenmiş olmasını çok isterdim ama hayır. Bizimki gibi ailelerde kızların en azından yemek yapmayı bilmeleri gerekir. Ama o?
Kayınvalidesi gerçekten üzgün görünüyordu.
Kadın niye üzülmesin ki? Böyle bir kararı almadan önce büyükleriyle konuşup sonra balayı için bir plan yapmaları gerekirdi.
İkisi de çok toy.
Münteha'ya bir bak. Bütün ev işlerini özenle yapıyor. Sen de gördün. Herkes ondan övgüyle bahsediyordu.
Alişba eve geldiğinde onunla konuşursun.
Konuşmak için çok geç artık.
Muntaha ile aynı evde yaşıyor. Ondan açıklamasını isteyebilirsin.
<laughs> Sen ne diyorsun? Evlendikten sonra anca milyonda bir kız bir şeyler öğrenebilir. Bu da her şeyden önce kayınvalidesinin anlayışlı olmasıyla mümkün. Yoksa hayatı boyunca çeker. Ben bunu hep söyledim ama sen her defasında o daha küçük, çok genç, bu kadar üstüne gitme dedin. Şimdi ayıkla pirincin taşını.
Bu kadar sorun yaparsan ben ne olacağım? Hı? Kafana takma. Zamanla öğrenir nasılsa.
Aslında haklısın. Öğrenir mutlaka ama çok laf işitir. Allah'a şükür kocası iyi biri. Üstüne titriyor.
Evet, bu doğru. Yasir onu çok mutlu ediyor. Çay ne durumda?
Ah Allah'ım.
Oo, dibi tutmuşa benziyor.
Dalga geçme.
Hala aşağı inmediler mi?
Gelin geç kalkıyor.
Geç kalacaklar.
Uyanmakta zorlanıyor. Çok şükür.
Çok şükür. Sonunda odadan çıkabildiniz.
Bugün uçağınız var oğlum.
Evet baba, taksi kapıda bekliyor. Hemen çıksak iyi olur.
Ne gerek var, Ayhan sizi alana bırakırdı.
Ayhan kendi ailesiyle meşgul teyze. Ne yazık ki bize ayıracak zamanı yok.
Ayhan'ın bırakmasına ne gerek var? Taksiyle daha kolay. Neden onca yolu gidip gelsin ki? Hı?
Orada kaç gün kalacaksınız?
Şirketten sekiz gün izin aldım anne.
Keşke bunu düğün için izin aldığında yapsaydın. Siz kalan günleri sağda solda gezerek geçirdiniz.
Tamam, neyse. Çocukları üzmeden yolcu etmeye bakalım.
Ne dedim ki ben?
Sen işe gitmedin mi?
Aa, sizi uğurlamak için kaldım. Sadece güle güle gidin. Güzel vakit geçirin. Sabah annem aradı. İyi yolculuklar diledi.
Beni de aramış ama meşguldüm, bakamadım, sonra ararım.
Yoldan ara mutlaka.
Sen hiç merak etme, ben onu hatırlatırım. Biz artık gidelim, geç kalıyoruz. Allah'a emanet olun.
Tamam.
Güle güle,
Güle güle.
Hadi gidin.
güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Hoşça kalın.
Aa, ben çıkıyorum. Akşama görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hmm, gerçekten neden onları Ayhan bırakmadı hiç anlamıyorum.
Neden Ayhan bıraksın ki? Hem sana ne bundan? Taksiyle gitmelerinde ne sorun var ki?
Ayhan, yine mi odayı dağıttın sen? Sabah çıkmadan toplamıştım.
Ne olmuş? Sonuçta bunlar benim eşyalarım değil mi? Sana ne bundan?
Ama Ayhan, insanın derli toplu olması sağlıklı olanıdır. Baksana. Şuraya bak. Odada oturacak yer bırakmamışsın.
Bununla ne demek istiyorsun? Odayı bilerek mi dağıttım ben? Hem oturacak yer mi dedin? Bak bir sürü yer var.
Ben bunu söylemiyorum. Tertipli olmak sana disiplini öğretir. Bir düzenin olmazsa o zaman...
Tamam tamam uzatma artık, biliyorum. Sen sorumluluk sahibisin, çok düzenlisin. Sen sadece birkaç bir şey seç. İşe gitmeden önce ütüle, tamam mı? Madem bu kadar sorumlusun, sorumluluğunu yerine getir.
Tamam. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Sabahları erken kalkmaya çalış, kahvaltıda bana yardım et, olur mu?
Ben aslında erken kalktım. Ayhan için birkaç gömlek ütülemem gerekti.
O zaman daha erken kalkmalıydın canım.
O yüzden. Aa, evet. Sen bırak, ben yaparım.
Olur. O zaman ben gidip Mano'yu uyandırayım. Ben kaldırana kadar kalkmaz. Bıraksam bütün gün uyur.
Daha çok genç olduğu için zamanla sorumluluklarını öğrenecektir.
Bununla ilgisi yok. Hemen akıl vermeye kalkma.
Hayır anne, öyle demek istemedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.